Ki bulduk. Ama buradan çıkmamız lazım. Bir sürü geçinecek yerimiz yok. Yemekler böyleydi. Şimdi, şimdi ise böyle. Yani yemek burada yok. Burada var ama bununla geçinemeyiz bile. Bizim artık kaç aydır kaldığımızı bilmiyorsunuz. Bir şey bulmamız lazım. Eylül nerede acaba? Vallahi ben bilmiyorum ya. Uf. Yangın çıkarmamız lazım. Yangın çıkarıp öyle çıkmamız lazım. Ay yok, ben yangına kalamam. Ay niye? Ay yok bir şey, yok bir şey. Aynen ya, bence yangını çarpalım. Aynen. Yok ya, bence şey yapmayalım ya. O kadar da çok şey yapmayalım. Niye, sizin bir şeyiniz mi var? Ne oluyor? Bakın bu altı çocuğu çıkarmamız lazım. Hatta altı bile değil ya. Kaçtı? Ee, on bir çocuğu çıkarmamız lazım burada. Ya dediğim gibi. E size diyorum yangın yakalım. Olmaz. Çocuklar. Biri... Oğlum. Höst. E, engiriyor mu? Tövbe estağfurullah. Ay teyze yedim ama çok acıkmıştım. Canım aç olduğunu biliyordum da o kadar da aç olduğunu bilmiyordum.
Es ist nach Mitternacht.
Hepsini aldın yani. Beni de yeseydin. Olurdu.
Oh.
Al kızım sen bir tane. Anne benim ciğerlerim ağrıdı. Ya bir şey yok.
Es ist se- äh, siebzig Kilometer vom äh, nächsten ähm,
Bir şey olmaz. Ah şöyle şap. Teyze ben direkt yedim. Anne ben de yiyeceğim.
Town.
Siz doyanlar buraya geçsin.
Al hadi şunu götür şey. Kapatırken dikkat et kötüyle.
Kardeşim sen niye geliyorsun ağrıyor? Ben gibiyim ya.
Tam kapağını
Uh, dumana aç kaldım.
direkt atıyorum anne şeyin içine.
Herhalde çok.
Topladım.
Alın yiyin bunları da. Ah, siz de doydunuz. Bir tek Ali ile şey kaldı. Bunu Ali, Ali ile Eylül'e veririz. Uf, ne yapacağım? Oh, dışarıda yemek var. Anne dışarıya çıkma.
Der ist urfesch, dieser Junge.
Tamam bekleyeceğim.
Das ja da. Das sind alle Dings YouTuber, die e, Essensvideo Dings.
Ya kızlar ne olacak ki? Anne ne oluyorsa ne olacak? Korkuyorum ya.
Hani Unmengen A V M yok.
Alacağım bunu, susun.
Hani biz bakıyoruz ya çekiyorlar.
Susun susun.
Unmengen an Essen yiyorlar.
Aha onlar.
Sadece YouTuber mı bunlar?
Aha.
Başka hiçbir şey.
Instagram, YouTube.
Mit Escobar tut mu? O işte çok yiyenler. Yumurta.
Şöyle çıkıp hemen al. Ay, içine koy. Şuradaki altına at yere.
Hamza şu perdeyi çek lan içeri biraz aydınlan.
Oo, bir sürü dondurma. Bir sürü dondurma.
Hamza gider misin?
Bir sürü yoktu.
Kapat demiyorum, aç diyorum, şu perdeyi de aç, gözüm görmüyor.
He, yok oldu. Neyse, burada eğer daha çok,
Gündüz gözüme perdemi şey
şimdi buradaki cupcake'i de alayım. Tamam.
Ne biçim perde çekiyorlar?
Oo! Kızlar yemekler getirdim. Ay. Sen solgun görünüyor. Sen git. Sen solgun görünüyor gerçekten ya. Yok. Gul gul gul. Ay şuraları kapatak ya. Bir de ismini çalar. Çalarız da. Ya. Biç. Ya koyamıyorum ha. Ha. Ay yok, gerçekten bir şeyim yok. Çocuklar bunlar sakın yemeyin, tamam mı? Bunlar gelince çocukların ikramiyeleri olacak. A- Eylül ablam nerede? Ha, güzel bir soru. Eylül ablanız bomba aramaya gitti. Niye? Niye hani sen ateşten şey yapmıyor muydun anne? Evet yapıyordum ama biz o ateşi yakıp yukarıya doğru kaldıracağız. O ateş de sönmeyecek, yani sönmeyen ateşlerden getirecek. Oo, çok mantıklı. Şut! Geldim. Kızım hala şokundasın herhalde. Yok. Ay. Çocuklar, çocuklar, bir tanem, bir tanem. Alo. Anlıyor musunuz? Annecik, babacık. <laughs> Tövbe estağfurullah. Burada da komiklik yapılmıyor ya. Komiklik yapılıyor hep. Ciddilik hiç bana uymuyor. Neyse başlıyoruz. Hadi yakalım şunları artık. Tam yakıyorum yakıyorum. Belki gel dışarıya çıkalım. Zombiler fark etmez değil mi? Ya nasıl fark etsinler ya? Dışarısı burası. Çimene mi? Çimenden atlayıp... Aa, merhaba ben geldim. Çitlerden falan atlayıp gelecekler mi? Hadi biz de bir çay içelim mi diyecekler. Hadi. Of tamam ya. Belki. Sen de ne kadar abarttın ha. Hadi. Ben korkuyorum ya. İlk defa yakacağım. Of. Burada dışarıda yakmasak.
Azra çekin aşkım.
Belki şunu çeksene ya. Tamam çekiyorum aşkım. Oldu mu? He oldu. Hadi. Üf. Ay. <laughs> Aşkım rahatsız oluyorsan ben şey yapayım. Getir elimi.
Ay. Tamam aşkım. <coughs> Ben yıkamayacağım. <coughs> Aşkım ne yaptın? Ay. Su yapmamız lazım. Anne ne oluyor? <gasps> Sinem ne yaptı? <coughs> Kızlar benim başım dönmeye başladı. Ya benim de. Ne yapacağız biz? Kaç. <coughs> Ateş gittikçe yükseliyor. Ne yapacağız biz? Ne oluyor? Ali gel buraya hemen. Ay. Ama yo yo. Uh, ne yapacağız biz? Erkekler öne gelin. Ne oluyor? Ben ne bileyim. Ateş yayılıyor her taraf. Ateş bize çok yakın. Sıcak olmaya başladı. Ne yapacağız? Ay yanıyor. <coughs> Ay. <coughs> Buradan çıkmak imkansız olacak. Kapıya gidin. Dikkatli ol. Oh, kızım dikkatli ol. <coughs> Kapının ate- önünde ateşler belirmeye başladı.
Ja, ich habe gerade äh,
Gelin hemen. Biz bittik kesin, biz bittik. <coughs> e, Sinem sana ne oluyor?
hast du das oft
Sana bir şey söylemem gerek ama.
Seit August zweitausendneunzehn äh, nicht eintreten.
Hoca, ben aslında biraz da Elif ve ben ben ciğer hastasıyım.
Ich habe das mit dem Tee das war angefangen.
Yani akciğer hastasıyım.
Nicht
Ben kalp hastası. Ben de şey, bunlar kızlarımızda da oldu. Kızlar da çocukları alın. Doğru çocuklar. <laughs> Ben gider alırım.
Okay, wir werden äh, nicht Waffen ausrüsten.
Ben gider alacağım. Hadi kızlar. <coughs> Üçümüzün bebeklerini böyle bırakalım.
H, Z.
Kızlar otur ben. Hadi. <coughs>
Ebein ist oder? Ebein ist kürzer, ne?
Yes and go.
Buradan çıkmamız lazım. Ateş araba buraya yaklaşıyor. Görmüyor musun? <laughs> Ciğer hastasıyım. Ne yapacağız?
Dann
Çok şanssızız. <laughs>
äh,
Kendimi iyi hissetmiyorum.
wenn man in den Seekarten
Olamaz. Bırak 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 bırak, gidiyoruz gidiyoruz. Kapının önündeki yangını azıcık dolduk söndürdük ama geri gelebilir her an. O yüzden hemen çocuklar siz dışarıda beklemeyin.
Ich bin beim Bank.
Zombiler var. Nasıl süper diga.
Äh, Eingangsbank.
Çabuk. Sizi kurtaracağız.
Ich warte mal auf dich.
Aşkım lütfen sizi kurtaracağız. Hareket edin lütfen lütfen. İlk önce ben Elif'i götüreyim.
Na, was will der Typ von mir?
Aşkım iyi misin? Aşkım.
Polizei, Digga. Warte.
Aş.
Okay, die ist auch, glaube ich.
Ne yapacağız biz? Hilfe.
Ja, ja, ja.
Şey alalım kardeşim. <laughs> Sen de mi?
Achtung, ich habe immer richtig jetzt.
Siz de mi? Ya.